Battalgazi ve Fırat Kalkınma Ajansı, kısacası Bilim Sanayi Bakanlığı tarafından desteklenen Tekstil Kent projesindeyiz. Tekstil Malatya'mız için, Türkiye'miz için çok önemli. Biliyoruz ki dünyada en önemli ihracatın Türkiye'de yapıldığını hep beraber müşahede ediyoruz. Son zamanlarda belki Çin tarafından yapılan üretim dünya piyasasını etkilese de Türkiye tekstil noktasında hem kalite açısından olsun hem de dünya pazarına yakın olması hasebiyle dünyaya hitap eden bir sektör. Malatya'da sanayi noktasında tekstilde önemli bir yer tutmakta. O S B bölgelerimiz var. Biz de bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde O S B bölgesine gidemeyen kişilerin özellikle beldelerde hem iş e, yükünü azaltma noktasında istihdamı sağlamak için özellikle gençler noktasında böyle beldelerde tekstil kentler inşa edilmiş oldu. Biz bugün Hatunsuyu Tekstil Kent e, binasının içerisindeyiz. İnşallah önümüzdeki birkaç gün içerisinde burada makinaların siparişleri verildi. Burada üretime başlanılacak. Ee, özellikle bu projedeki amacımız yerinde insanları istihdam etmek. Özellikle Battalgazi bölgesinde iş gücü çok fazla. Ee, insan kaynağımız gerçekten fazla ama e, Battalgazi bölgesinden kalkıp Yeşilyurt bölgesindeki O S B'lere çoğu vatandaşımız kendi çocuklarını, eşlerini göndermiyorlar. Biz e, insanları işe götürmek yerine bu projeyle işi insanların ayaklarına getirmiş olduk. E, ve burada istihdamı sağlayarak bu bölgelerde e, katkı sunmak istiyoruz. Hatunsuyu önceki e, belde belediyemizin bulunmuş olduğu bir yer. İnşallah bu projelerimizi diğer beldelerde yaygın hale getirerek e, dediğimiz gibi işi vatandaşımızın e, ayağına götürmek istiyoruz. Tabii altı Şubat'ta bir deprem yaşadık bölge olarak, Malatya olarak. Başlangıçta dışarıya göçler e, üst düzeydeydi. İnsan kaynağında sorun sıkıntılarımız vardı. Ama şu an gelmiş olduğumuz noktada e, üretimin yüzde yetmiş kapasiteye ulaştığını görmemiz bizi ziyadesiyle sevindirmiş oldu. Tabii bizim buradaki e, amacımız hani gençlerimizi iş sahibi yaparken, meslek sahibi yaparken diğer tarafta da yıkılan iş yerlerimiz var. Malatya merkezde özellikle bodrum katlar, katlarda faaliyetlerini yürüten esnaflarımızın da e, esnaflarımıza da iş yeri sağlama noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz Fırıncı bölgesinde özellikle tekstilcileri toplama, e, sair ihtisas organize sanayini kurma noktasında orada çalışmalarımız var. İnşallah e, yaklaşık üç yüzün üzerinde olan şehir içerisinde üretim yapan e, tesislerimizi inşallah bu bir başlangıç olacak. Arkası e, kısa sürede gelecek. O vatandaşlarımızı da böyle modern, daha vatandaş e, çalışan personelimizin ve yöneticilerimizin daha güzel, rahat bir ortamda hareket edebileceği bir ortama bu e, çalışmalarımızla kavuşturmak. İnşallah burada e, başlangıçta beş yüz kişi çalışmış olacak. Dediğim gibi hedefimiz beş yüzlerin çok binlerin üzerlerine, on binlerin üzerine çıkacak bir iş yerini hem iş yeri sahiplerine sağlamak hem de e, vatandaşı iş sahibi etme noktasında çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyor. Bu tesisin e, Battalgazi'mize, özelde de Hatun Suyumuza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Tabii Hatun Suyu, şunu da ifade edeyim. Göç alan beldelerimizden, önce beldeydi şimdi mahalle oldu. Mahallelerimizden bir tanesi. Özellikle e, Malatya dışında olsun, e, Malatya'nın içerisindeki bazı bölgelerden az miktarda alıyoruz ama çoğunluk Adıyaman ve doğudaki illerden ciddi oranda bu bölgelerde bu bölgelere güç al, e, göç alıyoruz. Çünkü buralarda insanlar daha e, ucuz koşullarda e, hayatiyetini, geçimlerini temin edebiliyorlar. Dolayısıyla bu bölgelerde işsizlik oranı biraz daha fazla diğer bölgelerle kıyasladığımızda. İnşallah bu sorunu da bu bölgede bununla çözmüş olacağız.
Hatunsuyu Mahalle Muhtarı Cumali Demir, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Hatunsuyu mahallemizde değerli başkanımızın bizim Hatunsuyu'na kazandırdığı tekstil kentin Hatunsuyu Mahallesi'ne, Malatya Battalgazi ilçesine büyük bir katkılarda bulunacağına eminim. Burada bazı iş imkanları, işte ihtiyacı olan insanlar ekmek sahibi olacak. Bu konuda Osman Başkanımıza teşekkür ederim. Katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı. Hakikate paha biçilmez bir başkanımız, bulunmaz bir başkanımız. Emeklerine sağlık. Siz basın değerli mensuplarına da teşekkür ederim. Bu gibi hizmetlerden dolayı inşallah daha güzel yerlere gelir, daha güzel yerler yapılır. Hatunsuyumuz daha güzel olur. Malatya'nın gözde bir mahallesi. İnan ki bugüne kadar yapılan hizmetler daha şimdiye kadar böyle bir hizmet görmedi.